Almanya'nın Gelsenkirchen kentinde faaliyet gösteren Türk-Alman Yardımsevenler Derneği geleneksel aylık pazar kahvaltısını yoğun katılımla gerçekleştirdi. Her ayın ilk pazar günü düzenlenen etkinlik bu kez anlamlı bir amaç için düzenlendi. Kahvaltı ihtiyaç sahibi iki depremzede tıp öğrencisine burs sağlamak amacıyla gönüllü iki Türk annenin desteğiyle hazırlandı. Katılımcıların yoğun ilgisiyle gerçekleşen etkinlikte toplanan bağışlar öğrencilerin eğitim hayatına katkı sunacak.
Bugün normal geleneksel bir kahvaltımız ama iki değerli güzel anne hazırladığı için onlar da çevresine duyurdu. Biz de, ben de elimden geldiği kadar destek verdim. Çünkü dedim ki bir tane depremzede öğrencimizin kaç aydır beklediği bir burs vardı. Onu bir türlü halledememiştik. Dedim ki eğer bu kahvaltı güzel bir kahvaltı olursa oradan gelen bağışlarla bu öğrencimize burs verelim dedim. Annelere söyledim. Anneler de memnuniyetle dediler. Çünkü bizim geleneğimiz, tabii ki ilk gelenler bilmiyordur. Biraz açıklama yapayım. Bu derneğin kuruluşundan bu yana 20 yıl geçti. 12 yıl boyunca kendim kahvaltı hazırlayıp küçük çapta da olsa yaptık. Ama belli bir yaş olduğu için dediler ki artık başkanım size yaşlandık. Biz bunu şöyle yapalım. Her ay iki hanım yapsın kahvaltıyı. O yapan hanımların hayrına olsun gelen bağışlar dediler. Ben de memnuniyetle kabul ettim. Çok da güzel oldu. Tabii ki bunun yanında ben sağlam olduğum müddetçe yardım ediyorum, yardıma geliyorum. Ama önemli olan o iki kişi çok güzel bu kahvaltıyı bugün derleyip topladılar, yaptılar, hazırladılar.
Herkese geldiğiniz için teşekkür ederiz.
Hoş geldiniz. Bizi memnun ettiniz. Bir dahaki sefere de bekliyoruz.
Dernek Başkanı Necmiye Öztürk, dayanışma ruhunun böylesi etkinliklerle güçlendiğini vurgularken ilerleyen aylarda da benzer sosyal sorumluluk projelerine devam edileceğini ifade etti.
Bugün geleneksel kahvaltı, her ayın ilk pazarı olduğu gibi bu kahvaltımızda sıradan bir kahvaltı gibi görünse de pek öyle olmadı. Göründüğü gibi izdiham oldu. Çünkü bugünün bir özelliği vardı. İki tane derneğin meleklerinden iki tane annemiz hazırlayıp açık büfeyi yaptılar ve onların hayrına oldu bugünkü. Çünkü buradan gelen bağışlarla da depremzede bir öğrencimizin sponsor bulamamıştık. Tıp öğrencisine vereceği için annelerimiz çok mutlu oldu. Bizler de çok mutlu olduk. Ben tüm katılan, gelen herkese teşekkür ediyorum. Ayrıca emeği geçen tüm yardımsever annelere çok teşekkür ediyorum.